Merhaba arkadaşlar. Toprak Yayıncılık TYT deneme sınavı 7 matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ilk 16 sorunun çözümünü yapmıştık. 17. soru, bir çay fabrikasında kilogramı 6 lira olan 25 ton A kalite çay ile kilogramı 10 lira olan 15 ton B kalite çay karıştırılacak C kalite yeni bir çay elde ediliyor. Elde edilen C kalite çayın kilogramı 8 liradan satılıyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi tek tek bakalım. Birinci öncüle bakalım. Ne demiş? A ve B kalite çaylar ayrı ayrı satılırsa toplam 300 bin lira gelir elde edilir. Yani A kalite çaya baktığımızda kilogramı 6 lira 25 ton. Yani 25 bin kilogram çarpı 6 dediğimizde buradan 150 bin TL elde edildi. B kalite çaya bakarsak da o da kilogram 10 lira 15 ton. Yani 15 bin kilogram çarpı 10'dan buradan da 150 bin TL gelir elde edildi. Bunları topladığımızda 300 bin TL olacak. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle baktığımızda AB kalite çaylarını ayrı ayrı satmak yerine C kalite çay satılırsa kilogram başına 0,5 lira daha fazla kar elde edilir denilmiş. Şimdi C kalite çaydaki duruma bakalım. C kalite çayın kilogramı 8 liradan satılıyor. Peki toplam ne kadar var? 25 ton, 15 ton, 40 ton. Yani 40 bin kilogram çarpı 8 dediğimizde buradan ne gelecek? 320 bin TL. Şimdi aradaki fark nedir arkadaşlar? Aradaki fark 20.000 TL. Peki ne kadar kilogramda? 40.000 kilogramda. Yani diyorum ki 40.000 kilogramda 20.000 TL kar elde edersem fazladan 1 kilogramda ne kadar kar elde ederim? Yarısı olduğu için arkadaşlar 0,5 TL diyebiliriz. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. C kalite çayın satışına elde edilecek gelir ayrı ayrı satıştan elde edilecek gelirden 20.000 lira fazladır. Zaten aslında bunu ikinci öncülde bulmuştuk. 320.000 eksi 300.000. Buradan da aradaki farkın 20.000 olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımıza E seçeneği 1, 2 ve 3 demiş olalım. 18. soru çok fazla artık karşımıza gelen bir hareket problemi tarzı, dairesel pist versiyonu falan da var. Yani ikinci bilinmeyen verip ikinci dereceden ifade getirip oradan karekök aldığımızda hızlar arasında oran bulduğumuz bir soru tarzı. Denilmiş ki A noktasından hareket eden araç C noktasından B'ye 54 dakikada ulaşıyor. Bunun adına V1 dedim, bunun adına V2 dedim. O zaman A noktasından hareket eden araç C'den B'ye 54 dakikada ulaştıysa burası 54 V1 kadardır. B'den hareket eden araç da C'den A'ya 24 dakikada ulaştıysa burası da 24 V2'dir. Sonra ne diyor? Aşağıdaki şekilde araçlar C'de karşılaşmıştır. Yani şu A'daki aracın C'ye gelme süresi ile B'deki aracın C'ye gelme süresi aynı. Zaman eşittir yol bölü hız diyelim. A'daki araç için arkadaşlar 24 V2 bölü V1'dir karşılaşma süresi. Eşittir. Diğerinde de 54 V1 bölü V2. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp sadeleştirdiğimizde arkadaşlar 6 ile sadeleştirirsek 4 V2'nin karesi eşittir. 54'ü 6'ya böldüğümüzde 9 gelecek. 9 V1'in karesi olacak. Yani buradan karekök alırsak da 2 V2 eşittir 3 V1. Ben o zaman V2'ye 3V diyorum. V1'e 2V diyorum. V1'e 2V dediğim için burası 108V oluyor. V2 3V dediğim için burası 72V oluyor. Yani toplam şöyle şurası ne oluyor? 180V oluyor. Kaç dakika sonra karşılaşırlar? V1'e ne demiştik? 2V demiştik. V2'ye ne demiştik? 3V demiştik. O zaman diyorum ki 180V bölü karşılıklı olduğu için 2V artı 3V'den 5V 180 bölü 5'ten de 36 dakika karşılaşma süresi diyebiliriz. Cevabımız da B seçeneği demiş olalım. 19. soru. Boyları birbirine eşit olan iki metal çubuktan mavi olan 5 eş parçaya, pembe olan 3 eş parçaya ayrılmıştır. Parçaların arasında 2K fark varmış. O zaman şöyle diyelim. Şimdi hem 3'e hem 5'e bölünecek, 15'te eşitlenecek. Ben bunlara 15K olarak başladığımda zaten şu 5K olacak, şu 3K olacak. Aradaki 2K'lık farkı zaten sağlamış olacak. Diyor ki bunlar ucuca eklenirse, ucuca eklenirse ne olur? 30K olur. 6 eş parçaya bölersem bir tane parça 5K olur. Cevabımız D seçeneği diyebiliriz. Büyük bir kazı çalışmasından çıkarılan toprak A noktasından alınarak B'ye taşınacaktır. Bu amaç için kullanılan bir kamyonun B'den A'ya boş dönerken harcadığı süre A'dan B'ye giderken harcadığı süreden kısadır. Şimdi boş dönerken harcadığı süreye K diyelim. Dolu giderkenki süreye T diyelim arkadaşlar. K'nın T'den küçük olduğunu biliyoruz. Diyor ki boş kamyon dolu iken özür dilerim 0.2 litre, boşken 0.1 litre harcamaktadır. 10 defa gidiş, 10 defa dönüş yapan kamyonun harcadığı toplam yakıt miktarı 30 litredir. Şimdi 10 defa gidiş A ile B noktaları arasında şimdi 10 defa gidiş yapıyor. Yani ne diyor? A'dan B'ye dolu gidiyor. O zaman bir gidiş T dakikaysa 10 defa gidiş 10 T dakika çarpı 0.2 litre harcadı. Dönüşte de 10 defa çarpı K çarpı 0.1 dedim. Bunları topladığımızda toplam harcadığı yakıt miktarının 30 litre olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi zaten bu 10 ile 0.2 ve 10 ile 0.1 çarpımında buradan virgüllerden kurtulacağız. 2T artı K'nın 30 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan aslında sayı deneyeceğiz. K T'den küçük olacak şekilde. Diyorum ki ne olabilir? 0 olması zaten K'nın mümkün değil. O, yani 0'a mesela T'yi 15, K'ya 0 dediğimiz durum var. Ama tabii burada bunun 0 olması mümkün değil. Buna 14 diyorum. 28, buna 2 kalır. 13 dedim. 4 olur. Ya bu 2, 4, 6 diye gidecek. Bu da 14, 13, 12 diye gelecek. Yani 11'e 8. Ne oldu? 10'a 10 olur. 10'a 10'da zaten ne olur? Eşit olur. Burada olması mümkün değil. Demiş ki kamyonun dönüşte geçirdiği süre gidişte geçirdiği süreden en az kaç dakika kısadır? Burada aradaki fark en az arkadaşlar 3'tür. Şurada 6'dır. Burada 9'dur. Burada da 12'dir. En az fark 3'tür. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda görülen A, B, C, D ve E satırındaki 5 harfli kelimelerin bir tanesi kasanın şifresini vermektedir. Şifrenin ikinci harfinin E olduğu bilinmektedir. O zaman şimdi E burada var, burada var, burada var. Yani ya burasıdır, ya burasıdır, ya burasıdır. Dördüncü harfi bilinirse diğer durumlara bakmaksızın şifre bulunabilir. Demek ki diyorum ki dördüncü harf Tek satırda doğru. O zaman dördüncü harf farklı olan satıra bakmalıyız arkadaşlar. Dördüncü harflere baktığımda A, L, L. Bunların olması mümkün değil. Dolayısıyla ilk satır Kemal doğrudur. Cevabımız da A seçeneği diyebiliriz. F R'den R'ye, H R'den R'ye olmak üzere F bileşke H, Fx çarpı Hx'miş. Fx verilmiş. H'ın tersinde 8 1 olduğuna göre F5 değeri kaçtır? Hemen şuradan H1'in 8 olduğunu söyleyebiliriz. İşte H1'in 8 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şu ifadede x yerine 1 yazalım. F bileşke H1 eşittir F1 çarpı H1. Şimdi F1 şuradan bakarsam arkadaşlar 3 artı n olur. Fx'in kuralını biliyorum. H1'in 8 olduğunu biliyorum. H1'in 8 olduğunu biliyorum. Şuranın 8 olduğunu biliyorum. Yani burası da ne olacak? F8 olacak. F8'in ne olduğunu bilebilirim. Yerine yazarsam Fx'te 24 artı n. Yani diyorum ki 24 artı n eşittir 3 artı n çarpı 8'den 24 artı 8'den. Bunlar gitti. Buradan n eşittir 8n oldu. Bu da ne demektir arkadaşlar? N'in 0 olduğu anlamına gelir. Yani aslında fx 3x'tir. Dolayısıyla F5 değerimiz 15 olacaktır. Cevabımız da B seçeneği diyebiliriz. 23. Bir okul duvarını boyaması için kırmızı, yeşil ve mavi renkli boyalardan oluşan karışım hazırlanacaktır. Karışımda kullanılacak mavi, yeşil ve kırmızı boya ağırlıkları oranı 130, 130, %40'tır. Bakın karışımda. Yani bu 120'den bunları kullanacağım diye bir şey yok. Demiş ki her birinden 120 kilogram bulunduğuna göre başlangıçta belirtilen yüzdelik oranların elde edilebilmesi için hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi tek tek öncülleri inceleyelim. Birinci öncüle baktım. Mavi ve yeşilin tamamı kullanmak istenirse. O zaman mavi ve yeşilin tamamı kullanılırsa karışımın %30'u ne olur? 120 kilogram olur. Dolayısıyla kırmızı için kırmızının ne olması lazım? %40'ının ne olması lazım? 160 kilogram olması lazım. 40 kilogramda kırmızı boya ilave edilmelidir. Doğru. İkinci öncüle baktım. Yeşil boyanın artmaması için aynı şey arkadaşlar. Yani %30'unun 120 kilogram olması demek. Diyor ki 20 kilogram kırmızı, 20 kilogram mavi boya ilave edilmelidir. Yok. Bunun olması yeterli değil. Zaten mavi ile yeşil aynı oranda olduğu için aynı miktarda olacak. İkinci öncüle yanlış diyebiliriz. Buna 1 ile aynı diyebiliriz. 1 ile aynı durum diyebiliriz. Bu gitti. Üçüncü öncüle geldim bakalım. Kırmızı boyanın tümü karışıma katılırsa o zaman karışımın %40'ı 120 kilogram olur. %30'u ne olacaktır? 90 kilogram olacaktır. Dolayısıyla mavi ve yeşilden 120 değil 90 kilogram yeterli, 30'ar kilogram kullanılmamalıdır ifadesi doğru olacaktır. Cevabımız da C seçeneği 1 ve 3 demiş olalım. 24 gerçel sayılar kümesinde f artı h, f eksi h fonksiyonları verilmiş. Fn eşittir h'n eşitliğini sağlayan n değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ben bu ifadeleri şöyle düşünürsem fx artı hx Fx eksi hx olarak düşünürsem taraf tarafa topladığımda fx'i bulabilirim. Toplarım bunlar gider. 2fx'i bulurum. 2fx'te ne olur? 10x eksi 6 yani fx eşittir 5x eksi 3. Fx 5x eksi 3 ise yerine yazdığımızda arkadaşlar hx'i bulabiliriz. Mesela toplamların 6x artı 4 olduğunu biliyorum. 5x'ten 6x'e gitmesi için bir x lazım. Eksi 3'ten 4'e 7 lazım. Fn eşittir hn diyor. Yani bunların eşit olmasını istiyor. Eşit olduğu n değerini arıyor. Eşit değerim 5x eksi 3 olacak şurası. Eksi karşıya attık 10 eşittir 4x. Buradan x 10 bölü 4'ten 5 bölü 2 olacaktır. Cevabımız da B seçeneği demiş olalım. 25. soru denemenin güzel sorularından. Aşağıdaki şekilde yüzeylerinde 1, 2, 3, 5, 7 ve 9 rakamların bulunduğu zarın farklı görünümleri vermiştir. Buna göre zarların yerle temas eden yüzeylerinde yazılı olan sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar böyle bir çizdim. Zar küp şeklinde. Gördüğüm yüzeylerden hareket ederek yorum yapmaya çalışalım. Şimdi diyorum mesela şuna bakalım. En yukarıda 5 var. Yukarıda 5 var. 5'in altında şurada 3 var. Şu ön yüzde. Şu yan yüzde de 2 var. Daha sonra diyorum ki ikinci bakışa baktığımızda şimdi 5'in bir tarafında 7 var. Bir tarafında 9 var. Şimdi bir iki tarafında 3 ile 2 olduğuna göre diğer taraflarında 7 ve 9 olması lazım. Ve 7 ile 2'nin de yan yana olduğunu biliyorum son şekilde. Dolayısıyla şu arka yüzde 7 vardır. Şu sol yüzde 9 vardır. Şimdi ben neleri yerleştirdim? 2, 3, 5, 7, 9 yerleştirdim. Demek ki arkadaşlar tabanda da 1 var diyebiliriz. O zaman 5'in karşısında 1 olduğu için burada tabanda 1 var. 9'un karşısında 2 olduğu için burada 2 var. 1'in karşısında ne var? 1'in karşısında da 5 var. Zaten bunlar tam ters. Bunları topladığımızda da 1 artı 2, 3 artı 5'ten sayıların toplamı 8. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Bir duvar üzerine 3 farklı motifin yan yana sıralanması işlemiyle süsleme yapılacaktır. Motifi aşağıdaki şekiller arasından seçilecektir. Yalnız bir tane bu altıgen olması şartıyla bu duvar üzerinden kaç farklı süsleme yapılabilir? Şimdi bakın bunların boyutları farklı olduğu için bir tane altıgen olacak ama bunu seçmemiz lazım. Nasıl seçeceğim? 3'ün birlisi 3 farklı şekilde seçtik. Kalanı arkadaşlar nereden seçeceğim? 6 taneden seçeceğim. Yani bu sarılar ve pembelerden. 6'dan 2 tane seçtim. 6'nın ikilisi de 15. Şimdi ben burada sadece seçim yaptım. Dolayısıyla 15 çarpı 3 45 farklı seçim var. Peki bunların sıralanması lazım. 45 çarpı 3 faktöriyel diyelim. Bu da nedir? Sıralama. Buradan da biraz düzgün yazalım.
45 çarpı 6'dan 270 olacaktır. Cevabımız da D seçeneği demiş olalım. Aşağıdaki şekilde görülen terazinin sağ kefesindeki cismin ağırlığı 32 gram, sol kefesindeki cismin ağırlığı 36 gramdır. Ağırlıkları 3, 7, 8, 11, 12, 15, 16, 18 olan 8 cisimden rastgele iki tanesi alınarak birer tane konuluyor. Terazinin dengeye gelme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dengeye gelmesi için buraya x gram konursa buraya x artı 4 gram konması lazım. Çünkü aralarında 4 fark var. Dolayısıyla şimdi istenen durum şöyle olacaktır. Sol, sağ diyorum. Sola x koyarsam sağ bunun 4 fazlasını koyacağım. Yani mesela 3 koyarsam 4 fazlası 7 olur. 7 koyarsam sırayla zaten güzel gidiyor. 4 fazlası 11 olur. 8 koyarsam 4 fazlası 12 olur. 11 koyarsam 4 fazlası 15 olur. 12 koyarsam 4 fazlası 16 olur. Bakalım başka durum sanırım yok. 1, 2, 3, 4, 5. İstenen durum 5 tane. Peki tüm duruma bakalım arkadaşlar. Tüm durum 8'in birlisi çarpı 7'nin birlisi diyebilirim. 8 çarpı 7'den 56. Ya da şöyle yazabilirim. Hocam iki tane ağırlık seçeceğim. Niye ayrı ayrı seçtim? Şöyle derim. 8'in ikilisi 28 çarpı 2 faktöriyel sıralama. Çünkü sen mesela 3 ile 15 seçtin ama 3 15 mi koydun solsa 15 3 mü koydun? Bu durumu değiştirecektir. Buradan da 56 olur. Dolayısıyla olasılığımız 5 bölü 56. Yani E seçeneği olmuş olur. 28. Bir sürücü aracının deposu tamamen doldurulduğunda aracın kilometre sayıcı şekil 1'deki gibi A kilometre değerini göstermektedir. Şekil 2 ve şekil 3'te aracın deposunda kalan benzin miktarı ile kilometre sayıcının gösterdiği değer belirtilmiştir. Kilometre sayıcı toplam yol miktarını göstermektedir. Aracın yakıt tüketimi sabit olduğuna göre A değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. İki bölmede ne kadar yol aldı? A'dan 500'e geldi. 500 eksi A kadar yol aldı. Şurada ne kadar bölme harcadı? Buradan geçti 2 bölme 1, 2, 3. 3 bölmede 2A artı 200 eksi 500 diyelim. Yani 2A eksi 300 harcadı. Yakıt tüketimi sabit olduğuna göre bir bölmeye düşen değerin eşit olması lazım. O zaman ben bunları direkt oranlıyorum. 2 bölü 3 eşittir 500 eksi A bölü 2A eksi 300. Buradan arkadaşlar düzenleyip işlem yaptığımızda A değerimizi 300 olarak buluyoruz. Cevabımız D seçeneği olmuş olur. 29. soru matematik kısmının son sorusu. Geometri sorularının çözümünü bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir karışımda bulunan ABC maddelerin ağırlıkları şekil 1'de grafikte verilmiştir. Bu karışıma bir miktar A maddesi ilave edildiğinde ne kadar eklensin? X kadar eklensin. Madde miktarının dağılımı şekil 2'deki gibi veriliyor denilmiş. Kaç gram A maddesi ilave edilmiştir? Yani bize eksi istiyor. Burada daire grafiğinden tek bildiğim şey A'nın merkez açısının 120 derece olduğu, yani toplamın 1 bölü 3'üdür. O zaman toplama bakalım. Burada toplam ne kadar arkadaşlar? 140, 80 daha 220, 200 daha 420. O zaman x ekleyince toplamım 420 artı x olacak. A maddesi ne kadar olacak? X artı 80. Dedik ki 1 bölü 3. Buradan da arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıp düzenlediğimizde x değerimizi 90 olarak buluyoruz. Zaten bizden istenen de eklenen x değeriydi. Dolayısıyla cevabımıza B seçeneği diyebiliriz.
Böylelikle Toprak Yayınları TYT'nin matematik çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.